Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün size Roblox Brookhaven'daki müzik kodlarından birazcık bahsedelim. Arkadaşlar, eğer müzik aletiniz varsa, yani yüz elli şey ya da yüz yirmi Robux aldınız, onları neydi şey yapacağız. Bugün deneyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz ilk kodumuzda başlayalım. kırk yedi dört yüz beş on dört dört sıfır beş on dört üç yüz seksen iki üç yüz seksen iki. Aa, yazmamışım. Enter dedik. Bakalım. Bu şarkı bu. Ah, çıkamadım. Arkadaşlar şimdi diğer müziğimizi yapalım. iki sıfır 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 iki dört tane sıfır iki dört, evet. kırk iki yüz otuz beş dört iki bir üç beş. Bakalım bu doğru bir kod mu? Evet, doğru bir kod. Bakın ceza çalıyor. Ceza değil gol. Bilmiyorum, ben şarkı bilmiyorum arkadaşlar. Sadece size böyle anlatmak istiyorum. Pus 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 pus. Evet arkadaşlar, bu ceza. Benim. Bilmiyoruz. Pus. Diğer kodu deneyelim. üç üç yedi yedi üç üç yedi yedi hatırlamaya çalışayım. yüz otuz dört altı yüz seksen iki altı yüz seksen iki. Bakalım bu doğru bir kod mu? Evet. Bu böyle bir şarkıymış. Adını bilmiyorum, tam çalsın. Bana sana bir şey olabilir mi çalacak?
Arkadaşlar alttan alttan hiçbir şey açmıyorum alt sekmeden. Görebilirsiniz. Deneyin görün. Arkadaşlar şimdi kodumuz, tövbe yarabbim, evime biri girmiş. Ee, şimdi kodumuz arkadaşlar kırk dokuz dokuz yazmıyor mu? Arkadaşlar kırk dokuz on bir ee, kırk dokuz on bir sıfır otuz üç yüz otuz üç sıfır otuz üç yüz otuz üç. Bakalım.
Yatağın ağzına sıçıyor. Bu çocuk. Arkadaşım.
Bakın bu da neymiş? beş yüz seksen yetmiş bir kırk bir iki yüz doksan dört buymuş. Ay, evrende.